Arkadaşlar bukle halı. Evler için, iş yerleri için temizliği kolay bir üründür kıymetli arkadaşlar. Yani bakımı kolay olduğu için tercih edilir. Bir de ekonomiktir fiyatları. Şimdi mevcut renklerini açacağım size. Füme genelde giden renktir. Kahverengi arkadaşlar, füme değil. Renk farklı gelebilir size. Şöyle yapalım. Evet, rengi anlayın diye. Şimdi diğer bir renk. Siyah arkadaşlar. Siyah renk. Kameradan kaçıyor gördüğünüz gibi siyah. Bordo. Füme genelde satılan renktir. Mavisi arkadaşlar. Kameranın üstüne yakalamamız lazım ışığa doğru. Desenli olanları da var. Bukle halı deriz bunlara biz arkadaşlar. Temizliği kolaydır, hijyeniktir, evler için ekonomik ve çok kullanılan bir üründür.